Merhaba arkadaşlar, Defne Kids Club'a geldi. Defneciğim, yeni Kids Club'ın hayırlı olsun tatlım. Yeni Kids Club'ı aynasına bakar mısınız, ne güzel.
Aynada aynaya bakar mısın bir? Defne cüce gibi olduk kızım burada.
Defne cüce gibi olmuşsunuz babanla.
Cüce olduk kızım. Hadi gidelim.
Evet, cüce Defne, cüce babiş, hadi gidelim. Huhu. Defneciğim, Defneciğim arkadaşlarına dön ve bize bir şeyler söyle. Defne, bize bakar mısın? Defneciğim bana bakar mısın? Havuza mı gireceksin kız? Tabii ki. Arkadaşlar şimdi Defne bu gördüğünüz güzel havuza girecek. Bakalım neler olacak. Hep beraber izleyelim.
Çok soğuk.
Defne ile babası atladılar suya arkadaşlar. Soğuk mu su?
Çok soğuk.
Nasıl giriyorlar?
Değil mi?
Defne su nasıl anneciğim? Güzel mi?
Çok soğuk ya.
Defne güzel mi?
Ben hadi atalım.
Defne şimdi kaydıraktan kayacak. Beni bekleyin. Muhteşem bir şey kaçırdık şu an. Evet arkadaşlar, Defne şu an kayacak. Haydi Defne. Ho ho, Defne kaydı arkadaşlar. Muhteşem bir kayış Defne'den. Harika. Defne şöyle yap. Harikaydın. Huhu. Defne yüzüyor arkadaşlar.
Merhaba, kolay gelsin. Hocam bunu neyi unuttun?
Güneş gözlüğünü evde mi unuttun?
Kolluklar, güneş gözlükleri burada mı?
Hayır, evde unutmuş, doğru söylüyor. Tüh.
Olsun kızım.
Sosyete Defne güneş gözlüklerini evde unutmuş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu kovadan bir sürü su akacak.
Çok soğuk ya.
Arkadaşlar şimdi Defne büyük kaydıraktan kayacak. Hadi yavaş anneciğim, yavaş, arkadaşına dikkat et. Büyük kaydıraktan Defne geliyor arkadaşlar. Huu, o neydi öyle, harika bir su şöleni.
Geliyor. Buradayım Defne.
Defneciğim babam burada, kayabilirsin.
Buradayım, gel.
Evet, Defne biraz korktu ama geliyor.
Gel tutacağım seni, gel. Gel bir bura bir.
Seni bekliyoruz.
Gel kızım kay. Bura bir hadi gel. Bura
Hop, Defne geliyor arkadaşlar.
Gel bakalım. Hoppala.
Hoppala, harika bir kayış Defne'den.
Yakaladık. Çok eğlenceli ya. Çok eğlenceli ya.
Mükemmel bir kayış Defne'den geldi. Baba kız çıldırıyorlar şu an.
Çok eğlenceli ya. Bir tane daha yapalım mı?
Bakalım muhteşem şölenini nasıl yapacak bize Defne.
Bekliyorum seni burada.
Defne arkadaşlarına bir öpücük yolla.
Oo.
Oo!
<laughs> Yakaladık.
Arkadaşlar Defne suya düştü.
Oo, harikaymış bu ya.
Harika bir kayıştı. Defne bak, yılan kardeş ne yapıyor? Ağzından su akıtıyor. Defne. Wow. Şunu bir yakalayamadım. Defne ne yaptı? Wow. Yine kaçırdık. Hadi bakalım.
Nasıl kayacaklar çok merak ediyoruz. Bakalım nasıl gelecekler. Bize sürpriz yapıyorlar. Sizce hangisinden? Yeşilden mi gelecekler, sarıdan mı gelecekler? Hangi kaydıraktan gelmesini istersiniz arkadaşlar? Hadi bakalım doğru tahminlerde bulunalım. Defne neredesin? Of, nerede acaba? Sarı mı yeşil mi? Sarı mı yeşil mi? Sarı mı yeşil mi? Sanırım sarı. Geliyorlar. Wow, Defne ağlayarak geliyor galiba. <laughs> Defne'nin suratına bakar mısınız? Defne ağlıyor arkadaşlar. Pek mutlu olmamış gibi geliyor Defne. Ne oldu kızım? Gelemediniz mi? Pek mutlu olmamış.
Kaymıyor ki ya.
Defneciğim ne oldu anneciğim?
Kapanıyor korkuyor.
Defne ne geliyor? Kova mı geliyor? Wow! En sevdiğim kova geldi Defne. Muhteşem bir kova. Muhteşem bir şölen, muhteşem bir alan.
Gel kayalım kızım.
Defneciğim küçükten kayabilirsin. Hop! Defneciğim. <laughs> Arkadaşlar Defne düştü. Defne, Defne. Yılanı gördün mü Defne? Ağzından ne getiriyor? Şu mu akıtıyor bu? Senin gidi yılan kardeş. Nasılsın, iyi misin? Defne ellerini yıkıyor yılan kardeşle. Defne nasılsın, eğleniyor musun diyor. Defne, deve kuşları nasıl anneciğim? Atla. Hop. Atla kızım.
Alacağım.
Boğulmazsın kızım, ben buradayım. Defne, deve kuşları. Merhaba deve kuşları. Merhaba Defne. Ayağımızı kaşıma Defne. Ayağım kaşınıyor Defne. Defne ayaklarını niye kaşıyorsun? Çok tatlılar değil mi Defne? Arkadaşlar deve kuşlarının rengarenk güzelliğine bakar mısınız? Aşkım bana bak. Ay Defne ayağımızı kaşıma bizim Defne. Sevme bizi. Kaşınıyorum. İnanmıyorum. Suyum da kaşındırıyor Defne beni. Ay Defne, Defne. Defne deve kuşunun ayağını öpüyor canım benim. Aferin sana. O zaman şöyle yap. Yuppi. Ha, işte bu. Harika, bir daha. Harikasın. Wow. Defne ve deve kuşu arkadaşları. Evet arkadaşlar, muhteşem bir alan. Defne. Defne kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Basıyorum. Allah'ımı alalım.
Kanalımıza
Ablanı.
kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol like atın.
Allah'a emanet olun.
Allah'ım anlatıyorum.
<laughs>
Küçük yolla. Yap. Sizi seviyoruz.
Ama hadi orada.